Merhaba arkadaşlar, KR Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben karşınızda Furkan hocanız. Neydi? The Furki hocanız. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte ne yapacağız bu videomuzda? yedinci sınıf İngilizce poster notlarımızın hemen bakıyoruz. onuncu ünitemizin ilk sayfasını, yani Important Words kısmını ve Planets kısmı ile ilgili olan kelimelerimizi sizlerle bu videomuza işliyor olacağız. Evet, poster notlarınız önünüzde hazırsa hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz şimdi Important Words. Şimdi buradaki şeyler daha çok uzayla ilgili, işte gezegenlerle ilgili kelimelerimiz olacak. Bakıyoruz hemen. Alien, uzaylı demek. Artificial. Şimdi arkadaşlar artificial ne demek? Yapay demek. Hatta siz şu kelimeyi bilirsiniz. Artificial Intelligence, yani şöyle yazalım. Intelligence. Yapay zeka demek. Tamam mı arkadaşlar, aklınıza bulunsun. Asteroid, göktaşı. Astronaut, astronot. Bright, parlak. Close, yakın. Comet, kuyruklu yıldız. Arkadaşlar bu çok önemlidir. Cool, serin. Crew, arkadaşlar ne demektir bu? Mürettebat demektir. Tamam mı arkadaşlar? Bunun işte mürettebat o olur, çalışan kişi. Peki bunun mesela bir lokanta versiyonu olur arkadaşlar. Staff. Tamam mı? Bunu unutmayın. Şimdi bakıyoruz. Curiosity, mer- e, merak demek. Discover, keşfetmek. Dust, toz duman. Dwarf planet, cüce gezegen. Cüce gezegenler ne oluyor? Mesela Plüton biraz daha ona girmiş gibi oldu. Hatırlıyor musunuz? Evidence, kanıt. Explode, arkadaşlar, patlamak. Far, uzak. Giant, devasa. Go round the sun, güneşin etrafında dönmek. The world goes around the sun. Okay? Giant, devasa demiştik. Gravity, yer çekimi. Şimdi arkadaşlar şurada gravity, go round, comet, asteroid and astronaut. Arkadaşlar buradaki beş kelime bizim için önemli olanlar ve boşluklarını doldurduğumuz kelimeler de bizim için önemli olanlar. Bunları unutmuyorsunuz. Bol bol tekrar yapıyorsunuz. Hadi hızlıca devam edelim. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Icy, buzlu. Sonra journey. Ha, ne diyoruz mesela? İşte icy journey. Buzlu bir yolculuk. Tamam mı arkadaşlar? Burada journey ne oluyor? Yolculuk. Şimdi bunu da böyle belirtelim. Land, yere inmek. Ondan sonrasında large, geniş, launch, uzay aracının fırlatılması. Mesela ne diyoruz? A spacecraft was launched by Elon Musk and then through its icy journey. Buzlu seyahati sonrasında it landed back on Earth. Tekrar dünyaya indi. Bakın size kelimeleri tekrar kullanmış oldum. Meteor shower, meteor yağmuru. Meteor, meteor. Milky Way, ha ha, Samanyolu. Mission arkadaşlar ne demek? Görev. Mesela ne oluyor? Diyoruz ki burada işte Samanyolu'na bir görev oluyor. A mission to Milky Way. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra moon. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Observe, gözetlemek. Orbit, yörünge. Oxygen biliyoruz hepimiz. Planet, gezegen. Ünitemizin adı. Prove, kanıtlamak. Reach, ulaşmak. Rescue, kurtarmak. Return, dönmek. Ring, halka. Rocket, roket. Şimdi hadi gelin bir hikayeleştirme yapalım. A spacecraft that was launched by Elon Musk had a icy journey. It went a mission to Milky Way and after that it stopped by on Moon and then the spacecraft went through the orbit of Earth. Dünyanın yörüngesi etrafında gitti. It observed the whole planet. Bütün gezegeni dolandı diyor. Gözetledi. And then what happened? Sonrasında ne oldu? They went to a rescue mission as well. Bir kurtarma operasyonuna da gittiler. And then what happened?
They landed back on Earth şeklinde diyor. Tamam arkadaşlar. Görüyorsunuz, yıldızladığımız şeyleri bir hikaye şeklinde anlattık. Böylelikle aklınıza kalmış olur. Sakın unutmayın. Hadi hızlıca devam edelim. Evet, şimdi burada önemli kısımlar. Satellite, uydu, scientist, bilim insanı, search, aramak. Scientists sent satellites to search the size of solar system. Çok güzel oldu değil mi? Bilim adamları uzay gönderdiler. Ne için? Ee, güneş sisteminin boyutunu aramak için, araştırmak için. Tamam mı arkadaşlar? Search aramak, araştırmak manasına gelir burada aynı zamanda. Space junk, uzay çöpü. Space shuttle, spaceship and spacecraft arkadaşlar. Bu üçünü de kullanabilirsiniz. Hepsi çıkar karşınıza. Space zaten uzay, star yıldız, step on the moon, aya adım atmak. Surface yüzey, telescope biliyoruz zaten. Twin ikiz, universe evren. Heh, şimdi gel tekrar yapalım. Scientists sent a satellite to search the size of solar system. The spaceship went through space junk, okay, and then there was an astronaut. He stepped on the moon and he walked on the surface of the moon. And then what happened? He observed the whole universe and just thought that we are just a small living people. Yani ne dedik? Bilim adamları yine güneş sisteminin ölçüsünü araştırmak için bir spaceship gönderiyorlar. Uzay çöplüğü arasından ilerliyor. Ne yapıyor? Ay'a bir uğruyor. Step on the moon. Oradaki bir e, bilim insanı ne yapıyor? Scientist veya astronot diyelim. Ay'a adım atıyor. Sonrasında dönüp bir evrene bakıyor ki ya diyor ki biz diyor evrende yaşayan küçücük canlılarız diyor ya. Değil mi? Çok dertli bir şey oldu ama hani en azından gördüğünüz kelimeleri nasıl cümleler içerisinde kullanabileceğimizi sizler de ne yapabilirsiniz? Kurduğum cümleyi kendiniz yazarak pratiğini yapabilirsiniz değil mi arkadaşlar? Ve sonra siz de geliştirebilirsiniz. Evet, hızımızı kesmeden devam ediyoruz hemen. Şimdi bakıyoruz. Vocabulary. Ha, bunlar gezegenler. Şimdi Mercury neydi arkadaşlar? Merkür. Venus, Venüs. Earth, Dünya. Mars, Mars. Jupiter, Jüpiter. Saturn, Satürn. Uranüs, Uranüs. Neptün, Neptün zaten arkadaşlar. Bunlar hani aslında e, okunduğu gibi bize geçmiş kelimeler. Bunlardan nasıl yaparız? Mesela Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranüs, Neptün şeklinde çeşitli şarkılar yapabilirsiniz. Siz çok eğlenceli şarkılar da yapabilirsiniz. Ben çok yapıyordum. Sizler de kendi bestenizi yaparaktan bunları böylelikle hızlı bir şekilde ezberlemiş olursunuz. Hadi hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bunların manası gravity ne demekti? Yer çekimi. Observe gözlemlemek. Orbit yörünge. Surface yüzey. Evidence kanıt. Hı hı. Diyor ki the outer or top part of a layer of something. Yani diyor ki bir şeyin diyor en üst katmanı veya dışı diyor. Tamam mı? Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Ne dedik? Hatırlayın arkadaşlar. Ayın yüzeyine astronot adım atıyor değil mi? Step on the moon. Surface of the moon dedik değil mi arkadaşlar? Burası surface. Yüzey. To watch carefully the way something happen. Ha ha. Bir şey oldu, olduğu zaman bir şeyin oluş şeklini diyor. Dikkatli bir şekilde böyle şu şekilde bir gözlemlemek. Ne oluyor? Aa, bu böyle mi olmuş? Hmm, şeklinde dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Observe etmiş oluyoruz. Yani gözlemlemiş oluyoruz. Gözlemlemek. Üçüncüsüne devam ediyoruz arkadaşlar. One or more Reasons for believing that something is true or not true arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Yani bir şeyin doğru olup olmadığına inanmak için verilen sebepler silsilesi. Tamam mı? Ne olur mesela bir şeyi bir şeye inanırsınız. Onun için bir kanıtınızın olması lazım değil mi? O kanıt olduğu zaman diyorsunuz ki ha tamam bak bu doğruymuş. Ne diyoruz? Evidence. Yazıyoruz hemen. Dördüncüsü, the force that makes things fall to the ground. Ha, ha. Diyor ki şimdi arkadaşlar burada dediği şey şu. Normalde uzayda olduğumuz zaman şu kalem ne olur arkadaşlar? Şöyle siz de görün. Şu kalem ne olur? Havada asılı kalması gerekiyor değil mi? Ama şimdi bizdeki basınçtan dolayı ben bıraktığım anda ne oldu? Düştü. Biz buna ne diyoruz? Yer çekimi etkisi diyoruz değil mi? Buradaki kelimemiz ne oluyor? Gravity oluyor. Yazalım hemen. The curved path through which objects in space move around the planet or star. Şimdi curved plane. Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Normalde hani dünyamız yuvarlak olduğu için arkadaşlar onun yörüngesi de şu şekilde olmak zorundadır arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu kavisli yol diyor. With, through which objects in space move around planet or a star. Ha, işte bir yıldızın bir gezegenin etrafında oluşan bir şey diyor, yol diyor, tamam mı? İçerisinde objeleri bulunduran. Biz ne dedik buna? Burası Earth ise hemen yazalım. Şurası da orbiti oluyor. Yani yörüngesi. Evet, hadi hızımızı kesmeden hızlıca devam edelim. Şimdi bakıyoruz. Yine kelimemiz. Meteor neydi? Meteor. Yani göktaşının küçülmüş hali. Planet, gezegen. Atmosphere, atmosfer. Satellite, uydu. Universe, evren. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. A mixture of gases that surrounds any planet. Herhangi bir gezegeni diyor böyle kapsayan, çevreleyen gaz bütünüdür diyor. Tamam mı? Gazlar bütünü. Bunun fen bilgisinde karşılığı vardı değil mi arkadaşlar? Neydi bunlar? Aynen öyle. Atmosferdi. İkincisiyle devam ediyoruz. Ne diyoruz? A piece of rock or other matter from space that produces a bright light as it travels through the atmosphere. Ha ha. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şu bizim dünyamız, tamam mı? Şöyle gördüğünüz şurada bizim dünyamız. Dünyamızın etrafından böyle taşlar, gök taşları gidiyor ama kimileri de dünyanın böyle yörüngesine giriyor. Atmosferine giriyor. Girdiği zaman ne oluyor? Püf diye böyle bir ışık falan saçıyor, böyle ses falan da çıkardığı oluyor hatta. Biz buna ne diyoruz? Meteor diyoruz değil mi arkadaşlar? Yazıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, üçüncüsüne geçiyoruz. A natural object moving around a larger object in space. Şimdi diyor ki burada bir natural bir objectimiz var ve ondan daha büyük bir obje var değil mi? Buraya biz ne diyelim? İşte bizim güneşimiz var ama biz buraya dünya diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Burası bizim dünyamız. Şöyle yapalım. Şimdi bizim dünyamızda ne var? Hatta şöyle çizeyim şuraya. Burası bizim Earth'ümüz olsun. Şuraya da bizim neyimiz var? Şöyle ayımız var değil mi? Moon'umuz var arkadaşlar. Ne oluyor? Şimdi bu moon dünyanın etrafından dönüyor değil mi? Dünya kendi etrafında mesnevi gibi dönerken o ne yapıyor? Onun etrafında dönüyor. Yani biz buna ne diyoruz o zaman arkadaşlar? Satellite diyoruz. Tamam arkadaşlar. Hızımızı kesmeden devam ediyoruz. An extremely large round mass of matter that moves in a circular path around the sun or another star. Ha ha. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz, diyor ki güneşin etrafında veyahut diğer bir yıldızın etrafında diyor Dönen, bir yuvarlak patikada dönen, tamam mı? Bunlar ne oluyor arkadaşlar? Burası bizim güneşimiz olsun. Burası Merkür, Venüs, Dünya. Tamam mı arkadaşlar? Earth. Sonra ne oluyor bunlar arkadaşlar? Bir yuvarlak şeklinde dön- dönüyor değil mi? Merkür biraz daha geniş. Ee, Venüs ondan da geniş. Dünya ondan da geniş şeklinde. Ama yine yuvarlak şeklinde dönüyor. Yani circular path'te dönüyor. Biz buna ne diyoruz? Gezegenler diyoruz değil mi arkadaşlar? Yani planets. Sonra beşincisi, everything that exists including all the stars, planet and galaxies. Diyor ki galaksilerin, gezegenlerin, bütün yıldızların diyor bulunduğu bir küme bütünü diyor. Tamam mı? Her şeyin bulunduğu bir küme bütünü. Biz buna ne diyoruz? Aynen öyle. Universe. Yani evren. Evet arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir nokta varsa videoyu başa alabilirsiniz. Daha da anlamadıysanız yorumlar kısmından yorumlarınızı bekliyorum. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer sayfamıza devam ediyoruz. Fill in the blanks with the given words below diyor. Şimdi landed. Bunlar aslında geçmiş zamanda kullanılmış değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Ed, ed. Bu verb iki hali. Burası ed, burası da ed. Düzenli, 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 düzenli. Aha da burası düzensiz. Bu da zaten isim halinde. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Land ne demekti? İnmek. Değil mi? Stepped. Ne demekti? Adım atmak. Adım atmak. Sonra teleskop, teleskop zaten. Send, send'in ikinci halidir. Yani bu da göndermek demektir. Tamam mı arkadaşlar? Discover, keşfetmek. Sonrasında observe, gözlemlemek. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. European Space Agency. Heh, Avrupa Uzay Ajansı ne yapıyor? Rosetta to a Comet in two thousand four. Şimdi ne yaptı? Rosetta to a Comet. To a Comet. Comet neydi? Kuyruklu yıldız değil mi arkadaşlar? Kuyruklu yıldız. Aha. Şimdi arkadaşlar. E şimdi Avrupa Uzay e, Ajansı ne yapmış? Rosetta, bu büyük ihtimalle arkadaşlar nedir? Hatta büyük ihtimalle değil. Bu bir uzay aracının ismidir. Rosetta'yı nereye göndermiş? Kuyruklu yıldıza göndermiş iki bin dörtte. Yani bu da ne olur? Sent olur. Neil Armstrong. Ha, on the surface. Ha. Hatırlar mısınız, kelimemizde vardı. Step on the surface. Ama ne diyor? In nineteen sixty-nine. O zaman bu ne olur? Stepped into olur. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüsü. Scientist in nineteen thirty. Şimdi bilim adamları ne yapmış? Plüto'yu keşfetmiş arkadaşlar. Discovered. Değil mi? He blah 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 stars and planets with a telescope every day. Ha, teleskop ile yıldızları ve gezegenleri ne yapıyor arkadaşlar? Gözlemliyor. Observed. The Curiosity, bu bir uzay aracının adı. On Martian soil in two thousand twelve. Ha, ha. Şimdi bu Curiosity uzay aracı ne yapmış arkadaşlar? On Martian. Mars'a. Tamam mı arkadaşlar? İniş yapmış. Yani ne diyoruz? Landed. It's a huge planet. Müthiş bir gezegen, büyük bir gezegen. It can be seen even without the use of. O kadar büyük bir gezegen ki diyor. It can be seen even without use of telescope. Teleskop kullanmadan bile bunu görebilirsiniz diyor. O derece büyüklükte. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yaptık şimdi bu videomuzda? Sizlerle birlikte onuncu ünitemizin ilk sayfası, yani sayfa yirmi birdeki kelimeleri sizlerle birlikte işledik. Onlarla ilgili örnekler vererek, örneklerimizi anlatarak ve çeşitlendirerek ne yaptık? Pratiğini pekiştirmesini yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zaman da kendinize iyi bakın. İngilizceyle kalın. Hoşça kalın.